Ondan durdurdum seni. Reflektörüm var. Sökek mi bunu? Yeni verin. Aynen öyle. Arkayı verebilir mi traktör? Yok, direkt sıra sıra hale geç.
Ya damız gibi yapar.
Yok yok.
Damlı var, damlı. Damlı da takabiliriz yani.
Yaklaşık 500'e yakın ilk etapta reflektörün dağıtılması planlanıyor. İleriki zamanda ise bu sayının, bu rakamın artması bekleniyor. Ama ilçemizde yaşanan, bu nedenle yaşanan trafik kazalarını sona erdirmek, son buldurmak ve çalışmalar bu nedenle aralıksız bir şekilde devam ediyor.
Sıra sıra dizelim böyle
Evet, burası Alagöz Petrol'daki boş alanın yapılıyor.
Öbürü de alsınlar, öbürü araç kimin? Hocam, beyefendi, sayın meslektaşım, bir dakika resim alalım, sonra size görüntülerim bir saniye. Sayın Başkan. Tamam, buyurun.
Öncelikle çiftçilerimize bol bereketli, hayırlı ürünler diliyorum. Sezonun, ürünün son rötuşlarını yaşıyoruz. Bir hafta, iki hafta içerisinde bu ürün bitecek. Bu ürünün adı Yeşil Altın. Buradaki Nizip'imizin tamamen geçim kaynağı olan, Türkiye'de 27 vilayette yetişen bu Antep fıstığımızın bu kadar değerli olmasının sebebi ki bütün bu Güneydoğu bölgesinin tüm geçim kaynağını sağlamak demek. Bugünkü programımız bu reflektörlerin dağıtımını yapıyoruz çiftçilerimize, halkımıza, Nizip halkımıza. Biz şu sloganla yola çıktık. Bir Nizip halkımızın ve çiftçimizin burnu kanamasın diye bu programlar çok önemli. Reflektör görüntüde küçük bir şey olabilir ama çok can kurtarıyor. Traktörler kilometre 20'den gidiyor. Sen 70-80'den geldiğin zaman biti veriyorsun önünde. Biz bunları önlemek için Nizip halkımıza, çiftçilerimize biz kimsenin burnunun kanamasını istemiyoruz. Ondan sonra bir de 2 yıldır özellikle başta Sayın Kaymakamımıza duyarlılığından dolayı Ondan sonra tüm jandarma personellerine, çiftçilerimin adına, Nizip halkı adına jandarmaya çok teşekkür ediyorum. 2 yıldır barak bölgemizde neredeyse çiftçilerimiz ürünlerini hırkızın yüzünden bırakacaklardı. Ama jandarmamızın 2 yıldır çok sağduyulu çalışmasıyla hırkızlığı %10'lar civarına düşürdüler. Allah razı olsun. Allah onların tırnağına askerimizin taş değirmesin. Bütün basın mensuplarına da teşekkür ediyorum. Nizip halkına teşekkürlerimi sunarım. Bol bereketli ürünler diliyorum.
Efendim bu farkındalığı Yılmazlar Massey Ferguson'la yapıyorsunuz. İlk etapta kaç tane reflektör dağıtacağız efendim?
Şu an ilk etapta 500 tane reflektör dağıtacağız abi.
Tabi bu sayı zaman geçtikçe
Evet, bir ricam çiftçilerimizden, traktörcülerimizden, ya reflektörü varsa gelip odada istemesin, rica ediyorum. Ama olmayanlar gelsin istesin.
bu sayı artacak mı ileriki zaman?
Başımızın üstünde artabilir, artırırız inşallah. Yeter ki Nizip halkı, çiftçilerimiz kazasız belasız bir sezon geçirsin.
Hemen Ziraat
Bu havada da Massey'e de çok teşekkür ediyorum Mehmet Bey'e katkılarından dolayı çiftçilerimize teşekkür ederim hepinize.
Evet. Hemen Ziraat Odası'nın sponsoruna da mikrofonu uzatalım. Efendim neler söyleyeceksiniz?
Ben öncelikle
Gel.
Bekir gel.
başkanıma böyle bir program yaptığı için, böyle bir organizasyon yaptığı için teşekkür ediyorum.
Bekir yanaş.
Biz de çorbada tuzumuz olsun dedik. Sayın Başkanımın isteği doğrultusunda elimizden geldiğince katkıda bulunduk. Bundan sonraki desteklerimiz de her zaman devam edecektir. Sayın Başkanımız çiftçilerimizin ve vatandaşlarımızın önemli bir tehlikeden kurtulması için iyi bir çalışma başlatmıştır. Kendisine çok teşekkür ediyorum.
Peki. Çok teşekkür ederim.
Bir de Metin Bey şunu unuttum. Bu E90 yolundaki duyarsızlıklarımızın da lütfen ben bizim bakanlarımıza, devletimize bir an önce bu yolu bitirsinler. Çünkü bu ölüm yolu oldu. Daha dünen benim de tanıdığım kısmım, arkabam olan o aileye başsağlığı diliyorum. Hastalara da acil şifalar diliyorum. Lütfen duyarlı olsunlar, bu yolu bir an önce bitirsinler. Rica ediyoruz. Bu yol bitmeli artık. Çünkü bu yol artık ölüm yolu adını aldı. Yazık bir can gitmesin ya. Bu insanlar gencecik insanlardır. Bütün devletimizden, cumhurbaşkanımızdan, bakanımızdan, milletvekillerimizden, yetkililerden lütfen rica ediyorum. Bu Nizip yolunu bir an önce bitirsinler. Teşekkür ederim.
Peki efendim. Çok
Hoca, o aracı da çek.
Tamam arkadaşlar, Metin biraz geri çıkın. Sayın Başkan.
Otelde bekletme, hava sıcak.